Hani derler ya, annelik en zor meslek. Bebek yeni doğdu. Kucağıma almaya bile korkuyordum. Ne bileyim, hep kafamda bir soru işareti. Emzireceksin, karnını doyuracaksın, uyutacaksın, sıcak tutacaksın mesela. Ama ya çok sıcaksa? Doğrusu nasıl? İnsanın birilerine sorası geliyor. Geliyor da kime sorsam ayrı bir cevap. İnternetten bakıyorum, bambaşka şeyler. Vallahi kafam daha da karışıyor. Bir gün arkadaşlarla konuşuyorduk. Bir tanesi dedi ki, toplum merkezine git. Kafanda ne varsa sor. Bebeği de aldım gittim. Daha kapıdan girdim ki hemen birisi ilgilendi benimle. Derdimi anlattım. Beni oradaki yetkililerle görüştürdü. Ben sordum, onlar anlattı. Onlar sordu, ben anlattım. Emzirmesi, yıkaması, giydirmesi, uykusu, altını değiştirmesi. Grup dersleri de veriyorlarmış. Onlara da katıldım. Bebeğin de benim de sağlığımla ilgileniyorlar, yönlendiriyorlar. Annelik zor meslek de arkanda Türk Kızılay olunca daha kolay.
Hizmetlerimizle annelerimiz ve çocuklarımızın yanındayız. Gelin daha sağlıklı nesiller ve sağlıklı bir toplum için ilk adımı birlikte atalım.